Ay, biz neredeyiz ya? Ben biliyorum nerede olduğumuzu. Neresi burası o zaman? Freddy. Ne? Ben Freddy'yi biliyorum. Freddy çok korkunç. Biz... Saat kaç? Saat kaç? Bakayım. Saat 12. Ne yapacağız biz şimdi? Kameralara bakalım ne olursun. Ne olur olmaz. Şimdi bakıyoruz kameralara. Daha canlanmamışlar. Ay ben korkmaya başladım ya. Onların gülme gülme sesleri geliyor. Bu oyun böyledir. Ben bu oyunu biliyorum. Boş ver. Sen kameralara bak. Piu piu piu. Kanka o ses nereden geliyor? Bak şimdi şuradan. Piu piu piu. Neyse neyse bakayım kameralara. Biri çıkmış. Kim? Bonnie. Şimdi bakayım. Chica da çıkmış. Yani canlanmışlar ikisi. Ama Freddy hala hep donup kalıyor. Ne bileyim. İkisi kameralara bakıyorum ben. Hı? Ha? Bir baksana. Bakayım. Foxy çıkmış galiba. Ya ben korkmaya başladım. Bilmiyorum. Dur bir ışığa bakalım mı? Bakalım. Wow wow wow. Kapat kapat kapat. <sighs> Ah. En iyisi kapımızı kırmadı. Bence de. Neydi ya? Chica mutfakta. Koştu. Koştuğunu sen de duydun değil mi? Evet. Bak niye koşuyor? Allah. Allah Allah. Bilmiyorum. Evet doğru söylüyorum. Ay ne yapacağız? Ne bileyim. Bir şeye bakayım. Wow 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 wow. Ah. Kapımız açılmıyor. Dakika. Foxy çıktı mı? Kameralara bakalım.
Aa, Foxy geldi. Olamaz. Ay kanka, az önce ne oldu ya bize? Evet, Foxy aa diye geldi. Galiba yeniden oynamamız gerek. Of ya, ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum. Kameralara bakalım. Freddy de canlanmış. Ne? Cün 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 cün. Yürüme sesini duydun sen de değil mi? Evet. Ne yapacağız? Kameralara bakalım en iyisi. Ne olur olmaz. Saat kaç? Saat 1. Ha, iyi o zaman. Bakalım hemen kameralara. Yakında. Yakında. Kim yakın? Bonnie yakın. Chica da geldi. Aa evet. Kapıyı yumrukluyorlar. Sen de duydun. Evet, ben de duydum. Olamaz. Ne yapacağız şimdi? Öleceğiz. Ya böyle şeyler düşünme. Saat 2. 2 mi? Ha, galiba zaman çok çok hemen geçiyor. Ne yapacağım? <laughs> Ya bir şey olmaz ya. Kafana takma. Saat bakayım. 3 mü? 3. Aslında galiba haklısın. Yani evet. Biri gidiyor galiba. Bakayım. Bonnie gitmiş, Chica hala var. Of Chica ya. O da gitti sonunda. Neyse, Foxy'nin olduğu yere bakalım.
What?
Foxy iyice kendisini kafası çıkmış. Ay bu ne ya, çok tuhaf. Saat 4. Birkaç saat sonra kazanacağız. İnşallah kazanırız. Saat bakayım. Saat 5. Ay ne ara 5 oldu ya. Yakında bir dakika. Wow. Aa, tukut. Tukut tukut. Saat 5. Hayır. Olamaz. Kameralara çıksak.
Dın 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 dın. Saat 6. Yes! Dın dın dın. Arkadaşlar bugünkü videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Yalnız sizlere birinci sezondan olduğunu söyleyelim. Arkamızda çıkabilirmişti ve ölmüştük. Evet, o zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bitch, git buradan. Her neyse, o zaman hoşça kalın. Kanalıma abone olursunuz da var.